Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size hatırlarsanız bir tane mod videosu çekmiştim. Ferited modu. Onun nasıl indireceğini göstereceğim. İlk önce arkadaşlar internete giriyorsunuz. Şöyle Opera'yı açıyorum. Açtıktan sonra arkadaşlar şuraya yazıyorsunuz. Tabi Opera olmasına gerek yok. Google hangi tarayıcıyı kullanıyorsanız. Buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. CurseForge, bakın burada çıktı, bunu seçiyorsunuz. Burada sitesi var. Buna giriyorsunuz. Şurada şuna tıklıyorsunuz. Sonra bunu böyle indiriyorsunuz. Şuradan tabi giriş de yapın istiyorsanız, bu gerek yok aslında. İstiyorsanız bunu böyle indiriyorsunuz. Ben tabi indirdiğim için burada geldi. Bunu açıyoruz. Şuraya sonra yazıyorsunuz. Modern City. Modern City bellek yazıyoruz. Şuraya yazıyoruz. Şunu. Sonra altta böyle mod gözüküyor. Burada tabii ben indirdiğim için yok. Buna böyle sonra mod böyle burada bulduğunuzda şurada install'a tıklayacağınız. İnecek o sonra. Sonra My Mod Packs kısmına geleceksiniz. Bakın ben de şu an bir tane indiriyorum mesela. Şuraya şu gelecek. Bu fotoğraf bakın. Modu unutmayın. Sonra buna play diyeceksiniz. Eğer Minecraft Launcher kullanıyorsanız olacak. Bunu açacaksınız sonra. Orada mod kısmına gelecek. Oraya play dedikten sonra bakın bu uygulamayı açacak. Orada sonra play diyeceksiniz. Tabii bu paralı. Minecraft'ta almanız gerekiyor. Eğer parasız istiyorsanız TL Launcher var. Bunu açacaksınız. Burada direkt mod kısmı Modern City bellek yazıp indireceksiniz. Görüşürüz.